Ülkemizde aslında hani son zamanlardaki böyle kaosa bakınca sanki çok kötüymüş gibi değerlendirebilirsiniz ama e, çok olumlu yanları da var. Şimdi ülkemizde bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri bir demokratik süreç işliyor. Ne demek bu? bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri, yani yüz kırk yedi yıldır seçimler yapılıyor. Ve bu seçimler sonucunda iktidar değişiyor. E, yani halk iradesi meclise yansıyor. Meclisten de e, meclisten de bütün bir halka yansıyor. Şimdi bu, bu her, her ülkede olan bir şey değil. Bu ülkemizde, dünyada yani örneği çok fazla olmayan bir demokratik uygulama. Dolayısıyla bu açıdan kendimizi olumlu görebiliriz. Tabii bin dokuz yüz kırk altıdaki tek parti döneminde yaşanmış olan seçimleri ve ondan sonraki yani meclis atmosferini gördüğümüz zaman bunları eleştirebiliriz ama sonuçta yüz kırk yedi yıldır Türkiye'de yaşanan, devam eden bir seçim süreci ve seçimlerden sonra değişen bir iktidar muhalefet tablosu gözüm önümüzde. Bu olumlu bir gelişme. Bunu bir defa bir yere koyalım. Onun ötesinde şöyle bir şey söylemek lazım. Türkiye'de bu sürecin sekteye uğradığı tek yıl bin dokuz yüz on dokuz yılında İngilizler tarafından, Büyük Britanya tarafından meclisin basılması ve meclisin dağıtılması. İşte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de Ankara'da Büyük Millet Meclisi kurulduğu zaman yeniden seçimler yapılmadı. İstanbul'da İngiltere, İngilizler tarafından dağıtılan bu meclis Ankara'da tekrar açıldı. Bunun dışında Türkiye'de seçimlerin yapılmadığı ya da seçim sonuçlarının da, e, tanınmadığı bir dönem yok. Dolayısıyla bunu tan-, bunu önemsememiz gerekiyor. Demokratik e, gelişmemiz e, açısından bu uzun yüz elli yıllık e, kesintisiz e, şeyi devam et, kesintisiz sürecin e, önemini bir defa tespit etmemiz gerekiyor. Bu önemli. Şimdi e, Türkiye'de niye bu kadar önemli sayılıyor uluslararası ilişkiler açısından seçimlerin e, yapılması ve günümüzde herhalde bu açıdan en önemli e, seçim günümüzdeki, daha doğrusu on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimler. Bunu dış basından da böyle görüyorsunuz zaten. Çünkü Türkiye gibi ülkelerde, e, yani orta büyüklükteki devletlerde özellikle seçimler e, sonucunda çok ciddi dış politika değişiklikleri olabilir. İngiltere'de mesela böyle bir şey olmuyor. Çünkü İngiltere Batı bloğunda zaten kurucularından, işte Amerika'da da böyle olmuyor. Zaten kurucularından, Fransa'da da böyle olmuyor. Dolayısıyla seçimlerin sonucunda herhangi bir dış politika değişikliği ya da ekonomik program değişikliği olması söz konusu olmadığı için bu kadar gerilimli gitmiyor. Sonuçta sistem değişmeyecek. Yani müesses nizam konusunda bir değişiklik olmayacak demektir bu. Ama Türkiye, hele Türkiye'nin son zamanlarda uyguladığı dış politika açısından bir iktidar değişikliği ciddi bir dış politika değişikliğini de gerektirdiği için bu kadar gerilimli gidiyor. Zaten bakarsanız seçim sürecinde bu hem seçim propagandalarında hem de halkın tepkileri açısından çok belirleyici oluyor. Uluslararası kuruluşların Son zamanlardaki basın kuruluşlarının ya da e, liderlerin de e, şeylerinden, demeçlerinden bunu görüyorsunuz. Türkiye'nin e, seçim sonucunda bir değişikliği, herhangi bir iktidar değişikliği e, ya da değişmemesi e, açısından bölgesel açıdan çok önemli olacak. Dünya politikaları açısından da çok önemli olacak. Yani Türkiye'nin orta büyüklükte bir devlet olması e, hasebiyle e, ne tarafa, yani Batı bloğuna mı yakın olacak yoksa şu anda Atlant Avrasya bloğuna mı yakın olacak e, konusunda e, ciddi soru işaretleri var. O açıdan dünyadaki kompozisyon da etkileneceği için çok önemli sayılıyor. Sanki ilk defa bu seçimde Türkiye'nin işte Rusya ile ilişkileri, Ukrayna ile ilişkileri, ondan sonra Kıbrıs meselesi, göç politikaları, Suriye ile ilgili meselesi, hani göçmenlerin geri dönüp dönmemesi meselesi çok ciddi bir rol oynadı. Nitekim e, e, Cumhurbaşkanı adaylarından bir tanesinin Sinan Oğan'ın, Oğan'ın mesela e, yüz bin oyu geçip Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkmasında bu dış politika tercihleri de göçmen meselesi, Suriye ile olan ilişkilerimiz çok ciddi rol oynadı. Yani sanki bana dediğim gibi bu seçimlerde dış politika hem partilerin dış politika söylemleri hem de seçimler sonucunda herhangi bir dış politikada değişiklik olup olmayacağı konusunda ciddi bir rol oynadı gibi geliyor. Bundan önce böyle değildi. Çünkü bundan önce Türkiye'nin aslında şeyi çok belliydi. Hani Batı bloğunda olduğu, bir, herhangi bir yol ayrımında olmayacağı ve hep orada devam edeceği konusunda bir herhangi bir şüphe yoktu. Ama son zamanlarda Rusya ile ilişkilerimiz çok e, geliştiği için ve dış politikada Rusya'nın desteğiyle bir takım e, şeyler yaptığımız için, e, nasıl söyleyeyim, e, dış politika uygulamaları yaptığımız için bu konuda Türkiye hani hangi bloğa yakın olacak, yoksa daha böyle ortada tarafsız mı olacak, daha dengeli bir politika mı izleyecek konusunda dış politika tercihleri de ciddi rol oynadı, ekonominin yanında ciddi rol oynadı gibi geliyor bana.